Bu videoda HSRP ataklarının nasıl gerçekleştirileceğini göreceğiz. Sonraki videoda da bu atakların nasıl önleneceğini, bunun için Cisco switchlerde yapılması gereken konfigürasyonları, yapılandırmaları göreceğiz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bir topoloji hazırladım ben. Bu GNS3'te iki tane multilayer switch koydum. Bu gigabit 00, şu gördüğünüz port gigabit 00 portu. Gördüğünüz gibi şurası da gigabit 00. Buraya normal bir switch aldım. Yani şurada switchlerde Ethernet switch diyor bakın. O switch'i bağladım. Burada Kali makinamızı bağladık. Bu şekilde interface'leri, yani şu gigabit 00 switch port, ama ben bunları biraz sonra konfigürasyonu göstereceğim. No switch port komutuyla router portuna dönüştürüp 192.168.1.2 IP adresini verdim. Şuradaki switch'in şu gigabit 00 portuna da 1.3 IP adresini verdim. Oluşturacağım HSRP yapılandırmasında ki ben şu an konfigürasyonu oluşturdum. 192.168.1.1'de Virtual Router IP adresi olarak verdik. Yani benim tabii şu an yapılandırmamda şu soldaki switch'i ben aktif router olarak veya aktif burada router deyince ki burası multilayer switch, aynı zamanda routing özelliği de ne yapıyor bu multilayer switch'ler taşıyor. Burada yani biz ne yapıyoruz? HSRP yapılandırmasını routerlar üzerinde de yapabiliriz. Multilayer switch'ler üzerinde de yapabiliriz. Ama layer 2 switch'lerde ne yapamayız? Yapamayız. Yani o özelliği, routing özelliği veya multilayer switch özelliği olması lazım. Evet. Daha sonra Kali'de geleceğiz ki Yersinia bizim bu ataklar için kullandığımız en çok daha önceki videolardan hatırlarsanız araçtı. Öncelikle tabii konfigürasyonu görelim. Şöyle ben bir show running config çıktısı ki burada HSRP yapılandırmasına değinmeyeceğim. Bunu CCNA'de anlatıyoruz. Burada bu HSRP konfigürasyonu yapıldıktan sonra atak nasıl yapıldı, nasıl yapılacak bunu göreceğiz. Şimdi ben yine kısaca konfigürasyon şu an show running config çalışınca göstermiş olayım. Az önce dediğim gibi Gigabit 00 interface'ini ne yaptık? Biz bu üzerinde zaten yapılandırma, HSRP yapılandırması da burada gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi no switch port komutuyla ben onu router portuna dönüştürdüm. Daha sonra 1.2 IP adresini verdim ve standby. Evet, HSRP standby bu şekilde sintaksı, yazılım şekli. Standby olarak yapılandırılıyor. Burada grup numarası veriyorsunuz. Grup numarası oluşan MAC adresini, virtual MAC adresini de etkiliyor. Bunu SCNA'de anlatıyoruz hatırlarsanız. Burada yine IP adresi verdim. Virtual Router IP adresi 1.1. Priority verdim 152. Priority normalde 100'dür. 150 daha öncelikli değerdir. Yani bu router'ın aktif router olmasını sağlıyor. Preempt de bunu kalıcı hale getiriyor. Ve bu şekilde ne yaptık? HSRP yapılandırmasını. Diğer router'da da tek fark olarak IP adresi şurada 1.3 olarak göreceksiniz çıktı da. Şimdi evet, şimdi gelelim Kali makinamıza. Kali makinamızda ne yapalım? 1.5 diye bir IP adresi atamışım ben. Şu anda atamadım da hemen şöyle atayım. TH0 diyelim. 192 168 1.5/24 diyelim. Evet, parolamızı girdik. Kali. Daha sonra ne yapıyoruz? Interface'i down ediyoruz. Daha sonra up ediyoruz. Yani bir kapatıp şöyle bir açıyoruz. Aç kapı düzelir. Hep deriz ya espri. Daha sonra bir ne yapalım? Gateway'in birine ki şu an olan, evet, bir tanesine ulaşabildiğimizi gördüm. Ping attık. Tamam, yani ben şu an soldaki switch'in Gigabit 00'a ulaşabiliyorum. Çünkü onun IP adresi neydi? 1.2 idi. Evet, şimdi öncelikle şunu görelim. Bir show çıktısıyla show standby brief'le hangi router ya da hangi multilayer switch aktifmiş, hangisi standby'miş bunu görelim. Evet, soldaki switch'te bakın show standby brief çıktısına buradaki switch'in aktif olduğunu, diğer standby olanında 1.3 yani sağdaki olduğunu görüyorsunuz. Sağdakine baktığımda show standby çıktısına bakayım. Ve burada da bu switch'in, sağdaki switch'in evet, biz de burada ayrıntılı olarak gördük. Show standby brief demiştik. Bu şekilde kısaca bir çıktısını alacağız. Sağdaki switch'in bakın standby local diyor. Bu switch diyor nedir? Standby'dır. Soldaki switch 1.2 aktif switch'tir, aktif router'dır. HSRP işte aktif router. Virtual IP'miz de 1.1'dir diyor. Buradan eğer standby brief değil de normal show standby çıktısı alırsanız mesela oluşturulmuş MAC adresini ki bu yani sonuçta client'lar bir ARP request gönderdiğinde MAC adresini çözmek için bir yani gateway'in MAC adresini öğrenmek için bu MAC adresiyle dönecek ikisi de. Normalde aktif router dönüyor sadece bunu. Bakın şurada solda ne görüyorsunuz? En sağda şurada A görüyorsunuz. Bu A hexadesimal tabi olarak MAC adresleri yazıldığı için bu ne olmuş oluyor? 10. Çünkü biz burada grup numarası. Ben burada grup numarası 1 verseydim burada ne görecektiniz? 1 görecektiniz. Evet, şimdi hemen gelelim Kali makinemizde ne yapalım? Yersinia'yı çalıştıralım. Yersinia -g dedim. Ondan sonra buradan Launch Attack'a geliyorum. Launch Attack'tan HSRP seçiyorum ve Becoming Active Router. Yani Active Router al bakayım. Kap Active Router'lı seçiyorum. Yani bunu. Ve buradan OK diyorum. Daha sonra da Source IP 555 diye rastgele bir IP vereyim. Bu şekilde. Bu ne yapacak? İki router arasında ki soldaki aktifti, sağdaki standby bekliyordu. Onlardan aktif router olma özelliğini ne yapıyor? Kapıyor. Hani alıyor onlardan. Şimdi almış mı almamış mı bir bakalım. Hemen gelelim. Şöyle. Ki zaten bakın burada speak durumuna geçtiğini görüyorsunuz. Aktiften speak'e geçiyor. Şu an soldaki switch. Sağdakine bakarsan o da listen. Yani dinleme. Ne yapıyor? Durumuna geçiyor. Şimdi tekrar kullanayım ben her iki switch içerisinde de. Bakın speak'ten sonra da standby'a geçti. Çünkü neden? Bizim Kali makinamız ki o normalde bakın bir saldırgan router değil, switch değil ama kendini ne yaptı? Router switch gibi gösterdi ve aktif router oldu. Tekrar kullanıyorum show standby brief komutunu. Gördüğünüz gibi artık aktif router bizim Kali makinesi 555 IP adresine sahip olan. Sağdaki Switch'te de kullanıyorum. Onda da aynı şekilde 555. 1.2'yi az önce aktif olanı da ne yaptık? Gördük. O ne olmuş? O da standby olmuş. Diğeri de listen modunda. Yani eğer isterseniz 3 tane cihazla da oluşturabilirsiniz HSRP'yi. Yani bir tanesi aktif olur, bir tanesi standby olur. Üçü de listen durumunda bekler. Ve diyelim ki aktif router'a bir şey oldu. Standby aktife geçti. Listen'da bekleyen de ne yapar? Standby'a geçer. Ama normalde iki tane ile ne yapıyoruz biz? En az iki tane ile zaten bir grup oluşturuyoruz. Bu da HSRP'de anlattığımız bir şeydi. Evet, gördüğünüz gibi biz çok basit bir Yersinia aracıyla gelip aktif router'lık görevini devraldık. Bir sonraki videoda da işte bunu nasıl engelleyebiliriz? Bu atakları, HSRP ataklarını, az önce gördüğünüz atak nasıl engellenebilir? Bunu göreceğiz.